Evet, nereye geldik? Ee, Sakarya Atatürk Sanayi e, Otoparkı'nın arkasında meşhur lahmacuncu İmdat abinin yanına geldik. Ee, meşhur sokak lahmacunu. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol canım abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi lahmacun alacağız senin meşhur lahmacunlarından.
Hemen sarayım abi. Abicim hoş geldiniz. Buyur canım abi. Bir tane. Bunu kağıt gibi doğrarım abi. İki tane. Hemen abi. Ne olsun soğan, domates, marul, yeşil biber. Her şey var abi.
Standart neyse o abi, sen ayarla.
Böyle çok yakın acılı biberlerim var. Isot var. Daha böyle zehir acım var. Bu zehir acı deriz buna. Bu e,
Sen hafif acılı yap abi.
çekme biber bu.
Tamam.
Acının her çeşidi var abi bende.
İsteğe göre her şey var diyorsun.
Her türlü abi. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Lahmacunumuz bu şekilde.
Oh, mis gibi.
Kendi, kendi imalatımız.
Kendi yapıyorsun.
Evet, kendimiz yapıyoruz abi. İmalat kendimizin. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz abi. Şimdi canım abi soğan atıyorum.
Evet, soğan olsun abi.
Böyle yeşillikle atıyorum abi.
Evet.
Havuçlu mor lahana karışımlı böyle.
Evet.
Sonra domatesi bir şekilde abi. İnce kıyım.
Evet.
Şeffaf bir şekilde abicim. Süz atıyorum böyle.
Evet.
Pul biber atayım mı abi ben?
Hafif at abi.
Turşu da var istiyorsanız. Turşu atayım mı?
Olur.
Hemen turşu da atıyorum abi. Şu şekilde. Böyle sarıyoruz abi.
Evet. Sokak lahmacunu budur abi.
Lokum. Abi her şey birinci sınıf kalite. Allah'ın izniyle gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Böyle bir abi.
Teşekkür ettim.
Afiyet olsun abicim.
Abi yerin nerede? Sen
Yerim burası Atatürk Sanayisi'nin arkası. Arkasındaki kavşak. Tam sanayinin arkasındaki kavşak. Bahadır Lokantası'ndan girdin mi buraya çıkıyor. Buradan Edelere gidiyor. İlk kavşaktayım. Akşam saat beş gibi falan geliyorum buraya genelde.
tamam.
Gündüzleri de bu emniyetin oradan Zırhlıoğlu'nun önüne kadar bu arada böyle bu bölgeye turluyorum.
Turluyorsun.
Bazı yerlere gidiyorum. Müşterilerim çağırıyor. İşte hep haberleşiyorum. Zaten telefonda yaklaşık iki bine yakın kayıtlı müşterim var. Bir aramasa biri arıyor.
Tamam.
İlla ben bu, bu bölgede oluyorum yani. Çünkü akşam saat beş, beşten sonra geliyorum.
Akşamları da gece saat beşten kaça kadar buradasın abi?
on, on bir, on iki ürünümün durumuna, durumuna göre burada duruyoruz Allah'ın izniyle.
Duruma göre. Tamamdır abi. Teşekkür ediyorum. Evet, lahmacunumuzu aldık ve tadıma geçiyoruz. Şöyle.
Bir lahmacun, bir de tatlı.
Arkadaşlar lokum gibi hakikaten.
Aleykümselam canım abi, hoş geldin.
Güvenle yiyebilirsiniz.
Abi askıda var, her türlü var, hayırlı işlerine bakıyoruz.
Şöyle
Sıkıntı yok abi.
ayranla bir yumuşatalım.
Abi bizden var mı? Hayırlı lira hariç her türlü
Ayaküstü bu şekilde böyle tezgah üstünde yiyorsunuz.
bizim buradan.
Valla tavsiye edilir. Sakarya Atatürk Sanayi Bölgesi'nde. Buyurun gelin.
Lahmacunun üstüne bir de tatlı reklamı da yapsana ya. Ver bir tatlı.
Evet.
Tatlım da var abi.
Evet.
Allah.
Abimiz de burada lahmacununu yedi şimdi. Ve
Bu tatlı Hacıoğlu'nun meşhur tatlısı. Hacı Dede'nin tatlısı bu. Bunu, bunu başka.
evet, afiyet olsun abi.
Bu lahmacunun üstüne bu tatlı iyi gider.
Bunu
Tavsiye ederim.
tatlımız Hacıoğlu'da dedenin tatlısı. Bunda glikoz yok, katkı maddesi yok.
En meşhur.
yüzde yüz doğal şekerden, şeker şerbetinde yapılır. Yanma yapmaz.
Pancar şekerinden.
Yerken yerken böyle bir iki tane daha yiyesin gelir. Öyle lezzetli bir tatlıdır bu. Çok meşhur bir tatlıdır. Benim komşum kimseye vermez, imalatına kimseyi sokmaz. Öyle bir prensipli bir abimizdir. Sağ olsun bize böyle destek oldu.
Güvenle yiyebilirsiniz yani buradan.
Biz de onun tatlısını satıyoruz. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim abi. Bir de senin tatlından alayım. Meşhur tatlından.
Tatlım, tatlım yüzde yüz doğaldır. Kıtır kıtır.
Şöyle. Evet, tatlımızı <clears throat> tadıyoruz. Hmm. Tatlı güzelmiş abi, hafif.
Abi çok hafif.
Şekeri falan gayet iyi.
Şeker şerbetinden glikoz yok, katkı maddesi yok, boya yok.
Hocam sen benim bir üç tane
Yani gırtlağını yormuyor.
Tamamen doğal yani. Yediğin zaman şu köşeden bir daha geri dönüyorsun yemek için. Öyle bir öyle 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 bir lezzetli abi.
Öyle mi?
Yoksa ben kendim yemediğim, beğenmediğim ürünü tezgahıma koymam abi.
Aynen, tavsiye edilir.
Ne olursa olsun.
Bu gerçekten lezzetli yani şey olarak.
Çok lezzetli abi. Aşırı. Aşırı lezzet içerir abi. Gerçekten öyle.
Evet, tavsiye ediyoruz. Bize afiyet olsun.
Benim abi marul atıyor mu?
Ee, İmdat abi e, her gün burada. Akşam üzerleri buraya geliyor. Ve saat on ile on iki arası burada devam ediyor. Efsane sokak lahmacunu. Böyle arabaya servis yapıyor abi.
Meşhur abicim. Sene doksan üçten beri bu işin içindeyiz biz.
Oh maşallah.
Değil mi?
Müşteri gelip seni buluyor değil mi abi?
Allah'ın izniyle abi. Ürünü güzel yaptığın zaman iyi de huyda yaptığın işte olmazsa şu karşı dağın tepesine çıksan insanlar seni buluyor abi.
Aynen.
Kendi mutfağına geçtiğinde ne yemek istiyorsan aynen öyle yapacağım müşterine. Hile yapmayacağım. En iyisini satacağım, en iyisini vereceğim. Allah'ın izniyle sırtın yere gelmez yani. Bu iş böyle abi.
Şimdi arabaya servis yapıyorsun abi.
Sokakta olsa böyle temiz, şeffaf, tertemiz, pırıl pırıl. Yerken insanın içine sinecek. Benim aklım böyle.
İmdat abi böyle arabaya servis yapıyor. Instagram'da da sokağın efsanesi diye şöyle e, siz de abone olabilirsiniz. E, tabii ki bana da abone olun. Gezmeye çıktık biz, Instagram ve YouTube'dayız. Abimiz tekrardan böyle durdu. Arabaya lahmacun servisi.
Abi bu tarafa geldiğinde alıyor musun lahmacun? Nasıl? Beğeniyor musun? Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Şöyle abi, İmdat abi devam ediyor.
Ayran var mı abicim? Tamam.
Kaç senedir yapıyorsun abi bu işi?
Abi doksan üçte biz abimle beraber bu işi yaparken bana lahmacun satacaksın dediler. Ben çok ufaktım o zaman. on iki on üç yaşında. Lahmacun ya böyle hani cam kenarına macun çekiliyor ya.
Evet.
Çok enteresan yani. Ben o macunu dedim nasıl satacağım? Bilmiyorum ki. Çocuktum çünkü. Abim dedi ki bana ya oğlum dedi bak macun değil lahmacun satacaksın. Ben cam kenarlarına eskiden böyle macun çekilir tahta camlara, ahşap camlara.
Evet. Sen o sanıyorsun.
Ben onu sanıyordum macun, şey, lahmacun. Bilmiyordum ki. Çünkü o kadar küçüktüm ya. Ayağımın altına böyle kasa falan koydum. Ben öyleydim ya. Bir de pastane imalatında büyüdüm ben böyle imalatlarda hep.
Evet.
Zaten aşçı kökenliyiz. Böyle artık pişe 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 olduk yani Allah'ın izniyle. Şimdi gözümüzden bir şey kaçmaz. Mesela benim gözlerim yum, eti tutayım ben tanırım yani. Bu et, anlarım.
Anlarsın.
Hile olmaz bizde asla. Yiyen kişi Allah'ın izniyle memnun kalır yani. Memnun kalması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz abi.
Eline sağlık. Bir ben de yedim. Daha çok e, farklı yerlerde de yedim. Ama lezzeti hakikaten güzel.
Evet.
E, kıyma tadı da geliyor.
Kıyma da var içinde çok az.
Evet, kıyma da var.
Çünkü çok fazla kıyma kattığın zaman doğru olacaksın abi. Yaptığın işte hangi şey olursa olsun doğru duvar sendeler diyor ama devrilmez.
Tabii canım.
Niye doğru?
Aynen. <laughs> Abi
Şimdi ee, hani kıyma var içinde az var. Biraz daha fazla atarsak bu sefer sokak lahmacundan çıkıyor.
özelliği gider.
Bu sefer e, etli ekmek tarzına giriyor.
Evet.
Bu da maliyetli. Hem kişiye bütçeye uygun hem lezzetli, kaliteli. Elimizden ne gelirse emek veriyoruz yani, uğraşıyoruz.
Aynen. Abi bu tarafa geldikçe lahmacun yiyorsun herhalde.
Evet, e, dönem dönem bu tarafa gelince lahmacun yiyoruz. Bir sefer tadına baktık.
Geliyorum yanıma.
Tadını unutmadığımız için ilk her fırsatta uğruyoruz.
Evet. Aynen. Sokak lezzeti bambaşka abi.
Şiddet, şiddetle tavsiye ediyorum.
Aynen. İsim neydi abicim?
Ellerine sağlık. Paket rica edeceğim ama var mı poşeti?
İsim, is, isim neydi abi?
İsmim Aydın.
Aydın abim tavsiye ediyor size.
Teşekkürler.
Bunu böyle paket, ikisini paket yapalım.
Paket poşete koyarsan fark olur.
Tamam. Hemen abi.
Evet, kardeşimiz de burada yiyecek. Afiyet olsun. İmdat abi kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Evet, e, İmdat abi <clears throat> tabii işini hakkıyla yaptığı için e, müşterileri böyle e, bol. E, hiç boş durmuyor.
Geçerken direkt gördük abi, durduk.
Valla bir daha gelirsin sana söyleyeyim.
İnşallah.
<laughs> Afiyet olsun.
İnşallah Allah nasip ederse.
Evet, İmdat abiden az önce yemiştik. E, tekrar sıcak lahmacun yiyeceğiz. Şu şekilde.
Bak abi görüyor musun? Bak duman üstünde bak yanıyor. Ateş.
Mis gibi kokuyor. Bunun içinde abi e, et de var dedim değil mi biraz?
Çok az abi. Karışım var.
Çok az et var dedim.
Soğan var mı abi?
At abi. Soğan da var.
Domates var, marul var.
Olur.
Ama insan burada durdukça <laughs> çocukluğumuzun lahmacununu istiyor.
Canı çekiyor.
Tekrar yiyeceğiz. Aynen, canımı çekti bir de. Sağ ol abi. Ve tadım yapıyoruz yine tekrardan.
Selam abi. Sen abi.
Bana bir tane.
Sıcak sıcak
Ben içine domatesle şey koy abi. Bir tane o da.
çocukluğumuzun sokak lahmacunu.
Domates biraz
Gerçekten harika.
Sağ ol abicim.
Böyle müşteriler de geliyor. Biz yine e, yemeğe devam ediyoruz. Dediğim gibi Sakarya Atatürk Sanayi arkasında her gün burada abimiz. Bize afiyet olsun. Evet İmdat abi, e, az önce bir şey dikkatimi çekti de ondan da bahseder misin e, abonelerimize?
Şimdi, şimdi abi e, geliyor bir hayır sahibi diyor ki kardeşim benim durumum iyi. Benim altımda arabam var, evim var, her şeyim var. Allah'a şükür olsun. Ama diyor parası olan vardır, olmayan vardır, durumu olan olmayan, olan olmayandan sebeplenecek diyor. Al kardeşim şunu diyor. Burada diyor sen bilirsin, görürsün diyor. Onları diyor sezgilersin diyor. Onlara diyor benim hayrıma diyor. Buradan da ne isterse ver kardeşim diyor. Al bunu git diyor. Ben bazen mesela her zaman olmuyor. Genelde olduğu zaman da oluyor. Al ben olandan olmayandan bir şekilde biraz ben de cefakarım bu yönde, biraz seviyorum böyle tür yaklaşımları.
Evet.
Ya şimdi mesela ufak çocuk geçiyor buradan. Aa lahmacun diyor, dayanamıyorum. Ben kendi zaten içimde şey var yani böyle bir yufka yüreklilik var. Hani olandan olmayandan her türlü sebepleniyoruz yani bir şekilde.
Hem e, askıda lahmacun yapıyorsun hem de kendinden de veriyorum diyorsun.
E askıda, askı, askıda lahmacun işi oluyor. Olmadığı zaman da veriyorum. Bir şekilde bir, bir kendimden de oluyor. Bir şekilde hayır yapmayı da seviyorum yani. Aslında söylenmez burada bu şimdi bir sürü insan belki görecek, şey yapacak. Pek oraya girmek istemedim aslında.
Ama söylemeden de abi e, olmuyor bir şeyler. E, söylemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani vermek isteyen de verebiliyorsun.
Yani parası olan da gelsin, olmayan da gelsin, sıkıntı yok abi. Ben hep bu bölgedeyim. Bu taraf Zırhlıoğlu, bu taraf emniyetin arkası. Bu bölgede böyle devamlı dolanıyorum. Bölgem burası. Başka bir yere gitmiyorum. Akşamları işte buralarda takılıyorum. Yerim belli. Zaten müşterilerim hep biliyor nerede olduğumu, ne, hangi bölgede olduğumu, hangi tarafta olduğumu. Olmadığım zaman da neredesin diye arıyorlar. O şekilde bir bağ kurduk. Allah'ımıza şükürler olsun.
Allah inşallah daha iyi yere.
Rabbim hamdolsun.
Bol kazançlar diliyorum abi. Gönlü güzel insan. E, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Evet İmdat Ustam, e, kapanışı yapalım. E, eline sağlık. Gerçekten e, çok lezzetliydi.
Afiyet olsun abi.
E, biz de tattık, e, tavsiye ettik.
Teşekkür ettik. Eline sağlık. Senin diyeceğin bir şey varsa
Abicim afiyet şeker olsun, şifa olsun inşallah.
sağ olasın abi.
Ee, Atatürk Sanayisi'nin Erenler Atatürk Sanayisi'nin arkasında saat beşten sonra buralara geliyoruz. Gündüz de işte bu çevredeyim. Karşı köşedeyim. Noterin oradayım. En son Zırhlı'ya gidiyorum. İşte böyle bu bölgede insanlara biraz kendimizi tanıtabildik çok şükür. İşte bu bir çocukluğumuzdan gelen bir doğal lezzet olduğu için, tat olduğu için biz de yıllardan beri, doksan üçten beri bu işin içindeyiz. Bıraktık, farklı sektörlere girdik, döner dükkanı açtık, kuş gribi zamanında battık. Yani e, birkaç sektörden geçtik. Bir tecrübe kazandık hep bunlardan dolayı.
Ama sokak lahmacundan vazgeçmedim diyorsun.
Döndük dolaştık, nasibimiz bu işteymiş, kısmetimiz bu işteymiş.
Öyle, öyle. Tabii.
Şükürler olsun, elhamdülillah bugünümüze. Allah'ımıza hamdolsun. Eşi, dost, herkesi bekleriz yani.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Okey verdik. <laughs>
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.